Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hatırladığınız gibi bir kez Düzce'de Rabia ile kartopu oynamıştık ama bu kez onun kardeşi mi ablası mı onlar tartışıyor. Sen benim kardeşimsin, sen benim ablamsın diye bilmiyorum ama işte onlar tartışıyor. Ben de dedim haksızlık olmasın dedim. Bir daha Rabia ile bu videoyu çekmeyeyim. Bu sefer Satu'yla çekeyim dedim ve Satu'yla kartopu oynayacağız. Hadi bakalım, değişik değişik şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu video 2 gün önce olacaktı. Ama biz dünden önceki gün daha Düzce'ye yeni geldik. 2 tane uzun yol otobüsüne bindik ve buraya geldik. Ben de sonraki gün yani eğlenmek istedim. Sonra bugün de karşınızda video çekiyorum. Başlayalım mı Satu?
Başlayalım.
Tamam.
Hazır mıyız?
Bu arada sesini yükselt. Vuramadı ki.
Tam isabet bu.
O tam isabet. Atamadı.
Biraz daha izin verelim. Biraz büyük kal.
Arkadaşlar bu arada videoyu şu anda çeken kişiyi söylüyorum. Annem çekiyor. Anne Satu'yu da göster.
Belki topları büyük al.
Dur ben kaçacağım. Kadar yeter.
Öyle gitti ki.
Oo, geliyordu. Satu ne yapsın?
Ağacı sık.
Arkadaşlar ben birazdan videoyu bitireceğim. Satu beni buradan vuramazsın. Vuramadın. Aa! Sen var ya.
Hazır mısın? Geliyor.
Gelmedi.
Biraz daha seri oynamamız lazım.
Arkadaşlar ben bir videoyu bitireyim de ben ona gününü gösteririm. Merak etmeyin. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bak ya hazırda tutuyor kartopunu. Görüşürüz arkadaşlar.